Evet, yeni başladık. Şimdi başladık elektrikler kesildiğinden dolayı. Şimdi inşallah bugün yeni konumuza geçeceğiz. Biliyorsunuz ki. Tatiliniz nasıl geçti öncelikle gençler?
Geliyorum.
Merhaba hocam.
İyi hocam.
Güzeldi hocam. Ama evdeydik yani.
Güzel. Güzel maşallah. İnşallah ya şu elektriklerin kesilmesi, yani elektrikler, ondan sonra işte virüs vesaire bunlar biter de çok güzel bir celebration yaparız sizinle okulda. Celebration
İnşallah.
Kutlama.
Güzel.
güzel. İnşallah bugün de konumuz tam onunla alakalı. O konumuza geçeceğiz. Ee, açıldığı zaman da hep beraber celebrate yapalım sınıfta. Bakalım bir Mart'ta inşallah sekizler açılıyor zaten. Sizi de açtık mı ondan sonra devam edeceğiz yolumuza inşallah. Şimdi today we are going to learn uh, some vocabulary items about celebrations. Let's start.
Bir üniteye mi geçiyoruz hocam?
Yes.
Parti ünitesi.
Yes, unit number six. Yeni ünitemize geçiyoruz gençler bugün. Evet, hadi bismillah bakalım.
Kaç hafta sonra? <laughs>
Evet, bayağı haftalar sonra. En son geçen
Hocam
Aynen hocam. Beş
aylar yapmıştık. Today, yes Kaan.
hocam biz ilk ilk dönem e, mesela devam etseydik, Kahoot falan yapmasaydık biz bitirmiştik herhalde ikinci dönemi de.
Yok yok, genel tekrar yaptığımız iyi oldu. Bu dönemde inşallah üniteleri bitirdikten sonra yine genel tekrar mahiyetinde farklı uygulamalar yapacağız inşallah.
Ha, kesmez.
Şimdi celebrations'ı biliyoruz şu anda. Peki şimdi dedik ki okullar açıldığı zaman bir celebration yapalım dedik beraber. Peki what do we need for a celebration? What do we need for a party?
Hocam söyleyebilir miyim bir tane?
Ee,
Yes Kaan.
Balon.
Balloon. Thank you very much. Very good. What else? Başka? Sadece balon mu?
e, o, e, o, o, a, şeyin İngilizcesi neydi?
Yes.
Hocam aklımda bir tane vardı. Bir dakika düşüneyim.
Ee, şu J ile mi başlıyordu?
İngilizcesini.
Şu, ya.
Ne?
Ha?
Başka?
Hocam Türkçesini söyleyeyim.
Candle.
Türk Candle.
Candle.
Very good Şahabettin. What else? Halil, Türkçesini söyleyebilirsin. Sıkıntı yok.
Hocam ben anlamadım neyi söylüyoruz?
Palyaço yok muydu hocam?
Palyaço. Oo. Palyaço neydi İngilizce'de? Part, e, partilerde lazım olabiliyordu bize.
Hocam neydi?
Hatırlayan var mı palyaçoyu?
Konfetör. Konfetör müydü o?
Konfeti, konfeti hocam. Hocam hayır ben söyledim.
Ben
Ben söyledim.
Ne?
Ben söyledim.
hemen ben söyledim.
C ile başlıyor
Bir saniye.
Clown.
hocam ya.
Beyza Gül söyle bakalım.
Clown. Clown.
Konfeti hocam.
Clown. Kaan söyledi ama neyse bakalım. Bunlar başka ne var? Aklınıza başka kelime geliyor mu? Yani what do we need
Ee,
Konfeti hocam.
for a party? Beyza Gül?
Hocam söyleyeyim mi?
Kek, cake,
Konfeti hocam.
Konfeti.
Juice.
cake var hocam.
Very good.
Juice.
O girmiyor ama.
Juice, juice. Yani Yasemin herhalde yes, very good.
Ha, juice, evet.
Juice. Saadettin?
Jake var hocam. Jake.
Cake.
Pasta.
Halil, very good. Cake.
Cookie, cookie.
Cookies. Very good gençler. You did a very good start uh, to the new unit. Let's have a look at what do we need for a party. What do we need for a party?
Ha, ha, hat, hat, şapka.
First, first of all, balloons.
Balon.
We need some balloons for a party, as your friend Kaan said. What else? Let's see, cake. Bunu da söylemiştiniz.
Şey, pasta.
We need a cake for a party or a celebration. What else? What else? What else? Candle. Bunu da söylemiştiniz. Güzel. Güzel cevaplar aldık gençler. Devam ediyoruz. Party hat. Party hat. I think you know party hats.
Şapka.
Yani there are different colors. Farklı renklerde parti şapkaları oluyor. And let's continue with the beverages. Bunu Yasemin söylemiş değil mi? Juice diye.
Ben söyledim. Evet.
Yani orange juice, lemonades, and et cetera et cetera. Bunların hepsine biz ne diyoruz? Beverages diyoruz ya da drinks diyoruz.
Dur.
Bunu unutmayalım. Devam ettim. Cookies, as you said. Bunu da söylemiştiniz. Cookies ne?
Kurabiyeler. Kurabiyeler.
Kurabiyeler, güzel. Devam edelim.
Hocam siz bu e, üniteyle alakalı bir tane şarkı yapmıştınız. Onu hatırlıyorum şu an.
Aynen. Bununla alakalı bir şarkı yaptık. Onu da dinleyeceğiz inşallah.
Beşinci ünitede.
YouTube kanalımızdan o şarkıya da bakabilirsiniz. Dinleyeceğiz de inşallah. Evet.
Hocam iki tane hocam
Hocam ben sizi Instagram'da şeyde görmüştüm.
Evet.
Bakamadım ya.
iki tane yeni şey yapmışsınız YouTube'a, ben anlamadım ne demek.
Aynen hocam, filmi çektim.
Onları yine anlatacağım. Şimdi devam edelim.
Hocam bir saat arayla atmışsın.
Guests. Guests ne demekti?
Misafir, misafir,
Aynen öyle.
Misafir.
misafir.
Şimdi kutlama yapacaksan, parti yapacaksan misafir olması gerekiyor. Yani kendi kendine kutlama yapamayız. O yüzden we need guests.
Hocam bir de bir de mesela hocam oyunlara giriyoruz ya, orada mesela e-postayla gireceğiz ya da e, misafir olarak gireceğiz.
Parti.
Yes, as a guest. Very good Kaan. Yani some websites, you can use some websites as a guest. Yani bazı sitelerde, oyunlarda vesairelerde misafir olarak giriş yapabilirsiniz. Doğrudur. Firework.
Havai fişek, havai fişek.
Yes, very good. Firework. And what else? Present. If, if it is a
Hediye.
Hediye.
birthday party, you need a present for your friend. What else? What else? What else? And costumes. Maybe you need costumes for a party.
Kostüm. Evet.
Different costumes. Devam ediyoruz. And what about party types?
Evet.
Wha- What kind of parties do you know gençler? Hangi partileri biliyorsunuz?
Türleri.
Hocam e, doğum hocam
Ee, kostüm partisi.
Costume party, onun bir adı var Yasemin, biliyor musun adını?
Doğum günü. Doğum günü hocam.
Onun bir adı var. Biraz sonra göreceğiz. Sıkıntı yok bilmiyorsanız da. Başka ne var bildiğiniz? Parti türleri başka neler biliyorsunuz diye sormuştum. Var mı fikriniz?
Ben de kostüm partisi dedim. Ondan sonra arkadan da bir sürü bir şey dedim.
Güzel. Ondan sonra başka ne tür partiler olabilir?
Hocam
Doğum günü partisi
Doğum günü.
Cadılar Bayramı olabilir mi?
Very good. Başka?
olur.
Ne?
Hocam Cadılar Bayramı girer mi içine?
Olabilir. Kutlama olabilir onlar. Başka?
Başka.
Ee,
Hocam.
Very good. Şimdi bir bakalım parti türlerine beraber. Bu sene bunları göreceğiz sizinle. Let's have a look at the party types. The first one, bizim kutladığımız, geleneğimizde, kültürümüzde olan Ramazan.
Bayram.
Yani
Ramazan bayramı.
Ramazan Bayramı gençler, güzel.
Ramazan Bayramı.
Yani you all know Ramadan feast, a three day holiday for each of us. Yani hepimiz için bir üç günlük tatil oluyor. Güzel oluyor. İşte büyüklerimizin, küçükler büyüklerin ellerini öpüyor. Ondan sonra e, Arefe günleri kabir ziyaretleri yapılıyor. Ondan sonra şeker alınıyor, bayram harçlığı alınıyor vesaire vesaire.
Hocam bir şey sorabilir miyim?
İkincisi sacrifice feast. Yani sacrifice.
Camilere gidiyor. Ziyaret.
Bu ne olabilir sizce?
Bayram namazı. Bayram namazı.
Bu Ramazan bayramı, bu ne bayramıdır?
Bayram namazı.
Cuma, Cuma
Cuma bayramı.
Güzel.
bayramı.
Kurban bayramı. Gençler, buraya kesilen bir kurban fotoğrafı koyacak halim yok herhalde. Onun e, Kurban Bayramı'nda da hani bayram namazları da var biliyorsunuz. Onu hemen sor Halil.
Hocam bir şey sorabilir miyim? Kurban Bayramı ne zaman? Soruyorum soruyorum bilemiyorum ya bunu.
Kurban Bayramı'nın bu seneki tarihi mi?
Evet.
Bu seneki tarihine bakayım tam olarak. Tam olarak bilmiyorum da internette yazsam bulabilirsin aslında Halil de.
Tamam ben dersten sonra
Ramazan Bayramı Ramazan Bayramı herhalde Nisan'da oruç tutmaya başlıyoruz. Mayıs'ta Ramazan var. İki ay sonra düşündüğün zaman Haziran, Temmuz falandır yani. Hemen bakalım. iki bin
Aynen.
Üç ay var.
yirmi bir.
Hocam Temmuz'un on, e, on dokuzunda başlıyordu.
Öyle mi? Tam doğrudur o zaman.
Evet.
Doğrudur. Yani Temmuz'da bir tarihtedir de aynen on dokuz Temmuz diyor.
Bakmıştım.
Kurban Bayramı. Devam edelim. Sıradaki parti çeşidimiz birthday party. Zaten bunu hepimiz biliyoruz.
Doğum.
Yes. Doğum günü partisi. Let's continue with the next one. Fancy dress party. Bunu biraz önce Yasemin Türkçesini söylemişti. Neydi bu?
Kostüm partisi.
Aynen öyle.
Kostüm
Kostüm
Kostüm parti.
partisi.
partisinin adı, şöyle geri gelirsem, Fancy Dress Party'dir gençler. Anlaşıldı mı?
Devam edelim. The next party is wedding party. Yani düğünleri de bir parti olarak da düşünebiliriz gençler. Hani evlilik partisi, düğün. Biz bunu Türkçesinde düğün diyoruz. O şekilde düşünebiliriz. Tamam.
Hocam bunlarla ilgili not göndereceksiniz değil mi deftere yazmam için?
Gönderirim inşallah. Bunu gönderirim size.
Mezuniyet.
Graduation party. Do you know graduation party?
Mezun olmak.
Mezuniyet.
Güzel.
Mezun.
Mezuniyet partisi. Bunda inşallah sekizinci sınıf olduğunuzda görürsünüz. And this is the last one, slumber party ya da sleepover. Yani you wear your pajamas, wear your pajamas and go to a friend's house and watch T V, watch films and spend a night together.
Uyuma. Pijama. Go to bed.
Yani beraber bir gece geçiriyorsun.
Pijama partisi.
Biz buna ne diyoruz Türkçe'de?
Pijama partisi.
Pijama parti.
Pijama partisi. Çok güzel. Pijamalarını giydiğine göre pijama partisi yani. Güzel. Yani baktığımız zaman bunlar bizim parti türlerimiz. Ramazan feast, sacrifice feast, birthday party, fancy dress party, wedding party, graduation party and slumber party. Okay, let's continue with some useful verbs. Ya bu ünitede kullanacağımız bazı faydalı, yararlı fiillere bir bakalım. Let's start with the first one. The first one is decorate.
Okay.
We should decorate the place. Yani
Ben çevireyim mi?
Süslemek.
yes.
Süslemek.
Aynen öyle. Dekorasyon yapmak. Ya we should decorate the place dediğimiz zaman zaten Türkçe'de geçmiş bir kelime. Bunu hemen bilebilirsiniz. Devam ettim. Let's wrap the present. Wrap the present. Ne yapıyor burada?
Var, e, hediye hazırlıyor.
Hediye.
Hazırlıyor, sarıyor, paketliyor değil mi? Wrap de
Evet.
Evet.
paketlemek anlamına geliyor gençler. Let's wrap the present. Let's continue with the next one.
Hediye paket.
Invite. Did you invite your friends to the party?
Davet etmek. Davet etmek.
Ben partiye
Very good.
Davet etmek.
Davet etmek. Very good gençler. Yani partiye arkadaşlarını burada çağırıyor. Buradan da bunu anlayabiliyoruz. Devam ettik. When someone invites you a party, you either accept it or refuse it. Accept?
Kabul etmek.
e, doğru.
Yes, very good. Okay, that's a good idea dediğin zaman şimdi mesela diyor ki, soruyor sana işte e, Şahabettin diyor. Do you want to come to our birthday party diyor. Şahabettin de diyor ki okay, that's a good idea. Yani ne yapmış oluyor Şahabettin burada?
Kabul ediyor.
Accept yapmış oluyor.
Kabul et.
Güzel. Peki Şahabettin derse ki no, I'm sorry but I can't come to the party derse ne yapmış olur?
Reddetmek.
Gelemem.
Henüz ama
Ben
Reddetmek oluyor. Biz de buna refuse diyoruz.
partiye gelin.
Şunu unutmayalım. Invite neydi?
Davet etmek,
Davet ediyorsun. Birisi davet ettiği zaman ya accept yapıyorsun, accept
Evet. Ve de refuse.
kabul etmek,
ya da refuse yapıyorsun. Kabul ediyorsun ya da
reddet.
Kabul ediyor.
reddediyorsun. Dikkat ederseniz refuse R ile başlıyor.
Reddet.
Buradan bunun reddetmek olduğunu akılda tutabilirsiniz gençler. Reddetmekin R ile başlıyor. Oradan aklınızda kalabilir. Devam ettik. The next verb is prepare. We should prepare a guest list for the party. Guest list.
Parti kağıdı.
Hocam da e,
Neydi bu? Çağırma kağıdı.
Guest neydi?
Neydi bu?
Misafir çağır.
Davetiye.
Misafir çağırıyor.
Davetiye değil de guest neydi?
misafir, misafir, misafir.
Misafir. Misafir listesi, yani davetli listesi.
Tamam.
Böyle şeylerde falan olur Türkiye'de genelde.
Gerçek.
Düğünde mesela biz de yapmıştık.
Aynen.
Düğünlerde kimleri çağıracağının listesini çıkarırsın önce.
Hatta ona göre
<laughs>
Düğünlerde olur ya da doğum günlerinde de belki siz şey yapabilirsiniz.
sandalye alınır hocam.
Böyle işte şunu çağıralım, bunu çağıralım, bunu çağıralım diye not alabilirsiniz. Biz buna guest list diyoruz. Peki prepare ne demek oluyor o zaman burada?
Ee, şey tercih etmek.
Aa, o başka bir şey. It is prefer.
Hazırlamak.
Ha.
Hazırlamak.
Yes, very good Şahabettin.
Farklı mıydı bu?
Hazırlamak.
Very good Şahabettin. Tell me again, neydi?
Efendim?
Bir daha söyle.
Tekrar
Hazırlamak.
Hazırlamak, güzel. We should prepare a guest list for the party. Devam ediyoruz. The next verb is arrange or organize. Bakın ikisini de vermişim burada. Organize or arrange. Ali wants to arrange a birthday party. Yani ne olabilir o zaman?
Yani Ali e, want to istiyor. Doğum günü partisi.
Evet. Doğum günü partisini ne yapmak istiyor?
Doğum günü partisi.
Düzenlemek.
Organize.
Düzenlemek,
Yok, düzenlemek.
Düzenlemek,
organize etmek. Very good.
Düzenlemek.
organize yapmak.
Burada da gördüğümüz zaman when we look at this picture, this photograph, we see the uh, arrangements that he do, that he does. Yani yaptığı arrangement'ları, düzenlemeleri burada görebiliriz. Organizations, yani e, farklı günlere bölmüş. Şu gün şunu yapalım, bugün bunu yapalım diye o şekilde bir organize yapmak istiyor Ali örnek olarak. The next verb is an ord is order. We should order a cake for the party. Yani
sipariş etmek.
Evet.
sipariş etmek, çok güzel. Biz ne yapmalıyız? E, parti için bir kek sipariş etmeliyiz.
Şey,
Demek ki order da burada sipariş etmek oluyor gençler.
etmeli.
Devam ettim. And our last verb, last verb is buy. Buy. I
Ee,
Satın almak.
I should buy a book for my friend.
ben
Satın almak.
Çok güzel.
ben
Arkadaşıma
Satın almak.
kitap benim arkama. Aa,
Ne?
Benim arkadaşım almalıyım.
Evet. Ben arkadaşıma kitap satın
Hocam ben söyleyeyim mi? Satın aldım.
Almalıyım.
almalıyım şeklinde bir cümle gençler. Bunlar da bizim e, bu ünitede kullanacağımız, karşımıza sıkça çıkacak faydalı fiiller gençler. Hızlı bir şekilde hatırlamak gerekirse decorate, sırayla bir sorayım bir saniye hemen.
Hocam. Beşinci.
Hemen sırayla soruyorum. Beyza Gül, decorate neydi?
Dekorasyon.
Dekorasyon yani süsleme. Güzel.
Deme, evet.
Peki Yasemin, wrap neydi? Wrap.
Rap.
Wrap the present diyorduk.
Pre- e, davet miydi? Değil.
Ha.
Ha, hatırlamıyorum ya.
Hocam ben hocam söyleyebilir
Hocam
Neydi?
miyim?
söyleyebilir miyim?
Evet, söyle Fadel.
Hocam söyle.
Ee, hocam şey e, sarmak mı?
Çok güzel. Sarmak, paketlemek. Çok güzel.
Ha, unuttum.
Devam ettim. O zaman Yasemin'e bir tane daha soracağım biraz sonra. Kaan, invite neydi?
Davet etmek.
Çok güzel. Yasemin, accept neydi?
Davetiye.
Yasemin.
Hocam ya.
Hayır. Invite davetti.
Direkt unutuyorum ben.
Accept neydi?
Kabul etmek değil miydi hocam?
Accept.
Kabul etmekti Halil. Çok güzel.
Reddet.
Kabul etmekti.
Pardon.
Devam ettim. Saadettin, sesim geliyor mu?
Geliyor hocam.
Refuse neydi?
Reddetmek.
Çok güzel. Müthişsin Saadettin. Peki devam ettim. Muzaffer, duyuyor musun beni?
Evet hocam.
Organize ne demekti?
Hocam organize etmek.
Çok güzel. Organize etmek, düzenlemek anlamlarına geliyordu.
Ama hocam çok basit. Ben aşağıdakini de söyleyeyim. Order'ı.
Hangisini? Şunu mu?
Order'ı. Evet.
Söyle bakalım hadi.
Sipariş demek hocam.
Çok güzel, müthişsin. Very good. Congratulations Muzaffer. Devam ettim.
Hocam ben yapayım onu.
Ee, bir saniye, bir saniye, bir saniye. Şabettin.
Bana sor. Evet. İkisini de söyleyeyim mi?
Prepare neydi? Prepare.
Hazırlamak.
Çok güzel. Hazırlamaktı. Devam ediyoruz.
Bunu da ben yapayım mı hocam?
Halil, buy neydi?
Hocam onu da ben söyleyeyim.
Hocam ya.
Satın almak.
Satın almak. Devam ediyorum bir saniye. Biraz geri geleceğim. Biraz geri geleceğim. Yasemin.
Evet.
Sesim geliyor değil mi?
Hocam. Geliyor.
Sana o zaman parti türlerinden soracağım. Ramazan Feast'i zaten herkes biliyor. Neydi bu Yasemin?
Ramazan bayramı.
Güzel. Alttaki neydi? Sacrifice Feast.
Söyleyeyim mi hocam?
Ee, ba- e, e, Kurban bayramı.
Kurban Bayramı, bu kadar. Beyza Gül, birthday party.
Hocam söyleyebilir miyim?
Beyza Gül duymuyor.
Efendim hocam?
Birthday party.
Doğum günü partisi.
Doğum günü. Saadettin, fancy dress party.
Hangisi neydi ya?
Evet.
Söyleyeyim mi hocam? Hocam söyleyeyim mi?
Ben söyleyeyim.
Kaan neydi fancy dress?
Hocam kostüm partisi.
Kostüm partisi. Müthişsin. Halil, wedding party.
Hocam ben söyleyeyim onu ya.
E, wedding bir dakika. Wedding.
Hocam, hocam.
Halil bir iki dakika düşünsün. Olmazsa Muzaffer sana söz hakkı vereceğim.
Tamam hocam.
Tamam hocam.
Halil?
Wedding. Neydi ya?
Aa.
Hocam söyleyeyim mi?
Muzaffer söyle bakalım.
Ee, şey hocam.
Hocam düğün demek.
Düğün demek, bu kadar basit.
D- ya.
Evlilik partisi, düğün. Halil tamam bunu söyle. Graduation party'yi söyle.
Graduation party. Şey, şey mezuniyet partisi.
Çok güzel. Mezuniyet partisi.
Ben ortadakini ben söyleyeyim.
Sonuncuyu da Yasemin sonuncuyu da sen söyle hadi.
Ee, ko- ne kostümü ya? Şey ge geç <laughs> hocam ya sana ee, ge
Evet. Gece doğru. Gece bir şeyleri giyip gidiyorsun.
Aa! Gece ee, ha, pijama pijama.
Ha, pijama partisi güzel.
Unuttum ya. Akşam ne geliyor ya?
Çok güzel. Şimdi gençler son son bir şey daha, bir saniye. Son son kısmı da tekrar edelim. Burayı geçelim. Biraz geri geleceğim.
Tam orada Cadılar Partisi yok mu?
Şimdi ihtiyaçlara bir bakalım. İhtiyaçlara bir bakalım hep beraber. Bunları da tekrar edip dersimizi bitireceğim gençler. Bugün kelime tekrar yapmış oluyoruz. Fatime duyuyor musun beni?
Evet hocam.
Hocam bir de
Fatime, guest ne demekti hatırlıyor musun? Şu guest diye yazılan şurada bak sağda. Evet.
Hayır.
Söyleyeyim mi hocam?
Aa, Fatime hangisini hatırlıyorsun?
Hocam Guest'i ben söyleyebilir miyim izin verirseniz?
Bir dakika. Fatime hangisini hatırlıyorsun?
Parti parti hattı hatırlıyorum hocam.
Party hat neydi?
Şapkaydı, doğum günü şapkası.
Çok, çok güzel. Parti şapkalarına biz party hat diyorduk. Thank you very much Fatime.
Hocam, hocam Guest.
Muzaffer guest neydi?
Hocam misafir.
Hocam ben e, iki ile üçe
Müthişsin. Beyza Gül candle neydi?
Candle neydi hocam? Neydi hocam?
Hocam söyleyeyim mi?
Neydi?
Aa, Saadettin söyle.
Hocam mum mu?
Mum demek. Halil present neydi?
Hediye hocam.
Hediye. Beyza Gül beverages neydi?
Ama siz bilemediniz. Ha, şey meyve suyu neydi?
Ha, içecekler.
İçecek mi?
Sadece meyve suyu değil. Bütün içecekler beverages ya da drinks olarak adlandırılıyor. Şöyle girdiğim zaman göreceğiz zaten. Beverages and drinks olarak adlandırılıyor. Kaan. Firework neydi Kaan?
Hocam ee, neydi? E, şu havaya atılan şey vardı ya aklıma
Söyleyeyim mi hocam?
Evet.
gelmedi.
Havaya atılan şey neydi onlar?
Hocam
Söyleyeyim mi hocam?
Havai fişek.
e,
Havai fişek mi hocam?
havai
Ben
Havai fişek çok güzel. Havai fişek.
Ha, havayı.
Devam ettim. Devam ettim. Şahabettin cookies.
Kurabiye.
Kurabiye. Duyduk sesini, sıkıntı yok.
Hocam ben yapayım mı?
Sormadığım kalmadı herhalde, değil mi?
Ben kaldım.
Sen kimsin?
Kostüm var hocam.
Bilin bakalım kimin?
Yasemin. Yasemin, cake neydi cake?
Kek.
Cake neydi?
Kek.
Neydi bu işte?
Söyleyeyim mi hocam?
Tamam. Hasta hocam.
Kek işte.
<laughs> Cake işte, cake.
Hocam bana cevabı söylüyor.
<laughs> Güzel. Saadettin, bu neydi?
Kostüm hocam, elbise.
Kostüm. Balon. Zaten bunları biliyoruz artık gençler. Bunları evde güzelce bir tekrar edelim. Nasıl, güzel bir ders miydi?
Evet.
Güzel
İyi hocam.
Güzel bir ders.
dersti hocam.
Tamam. Bu sunumu sizin için hazırlamıştım. Size şöyle bir haber vereyim. Şu an bütün dersi kaydettim. YouTube'a atacağım bunu video olarak.
Ya.
Eyvah.
<laughs>
Atın hocam atın. Ben hemen izlerim hemen.
Tamam mı?
Hocam ben burada
YouTube.
Tamam hocam.
kekeledim video. Ya yap, atmayın ya.
Yo yo Yasemin, bir şey olmaz.
Atın hocam atın atın atın.
Zaten herkese soru sordum.
Atın hocam.
Bence katılımınız gayet güzeldi. Ve sizin için bir sürpriz oldu. Sizin sınıfa nasip oldu bu. Komple dersi kaydettim şu anda.
Hocam ben
Bunu e, birleştirip YouTube'a atacağım, tamam mı? Tekrar etmek için oradan da bakabilirsiniz.
hocam ben neredeyse ilk defa telefonla orada Reç diyor, ilk defa gördüm.
Tamam hocam, atın.
Bilgisayarda hiç bilmiyordum.
Sıkıntı yok Kaan. Sesinizi duyduk, katılımınızı duyduk. Hepinizin katılımı müthişti. Dediğim gibi tekrar yapmak için de ben bunu YouTube'a bugün falan atarım inşallah. Bugün hemen atarım. Oradan bakarsınız. Hem ne kadar katılmışsınız görürsünüz, tamam mı?
Hocam. Hocam.
Tamam hocam.
Hocam.
Var mı sormak veya söylemek istediğiniz bir şey? Bugünkü dersimizde celebrations konusunu öğrendik. Celebrations'la alakalı neler lazım bunları öğrendik. E, parti türlerini öğrendik ve bazı kullanabileceğimiz fiilleri öğrendik. Bir dahaki dersimizde inşallah bununla alakalı alıştırma yapacağız sizinle. Bu konuyla alakalı, bugünkü öğrendiklerimizle alakalı sormak veya söylemek istediğiniz bir şey var mı?
Yok hocam. Elektrikler geldi şükür.
Yok hocam, kendinize iyi bakın.
Tamam inşallah. Allah'a emanet olun.
Ders bitti, elektrik geldi.
Sizleri çok seviyorum. Görüşürüz bakalım.
Görüşürüz hocam.
Görüşürüz hocam.
Görüşürüz.
Kendinize iyi bakın.
Kanalımıza abone olmayı
Elektrikler
Allah'a emanet olun.
unutmayın.
geldi.
Destek oluyoruz kanala.
Aboneyiz zaten hocam.
Kanala abone olun.
<laughs>
Bye.